Sen konuşsam olmaz mı? Sen buldun, sen konuşacaksın. Daha da ne söyleyeceğimi yani söyleyen işimiz var. Arkadaşlar, her gün geçen uçaklar sınırın diğer tarafında bomba atıyorlar. Attıkları bombalarla bir sürü insan ölüyormuş. Bu yüzden ben abim uçakları durdurmaya karar verdi. Nasıl durduracağız uçakları? Tek başımıza değil, sizin de yardım etmeniz gerek. Çırpmalar çok yüksek, uçurursak sınırın diğer tarafına gidemezler. Ya bu sefer bize bomba atsalar? Biz çocuğuz. Neden bize bomba atsınlar? Neden orada hiç çocukluk mu? Biz yan uçakları durduracağız. Gelen varsa parmak kaldırsın.